Herkese merhaba. Bugün asansörlerde hissettiğimiz o garip, hani o hafif ama bir o kadar da sinir bozucu sarsıntının arkasındaki fiziğe dalıyoruz. Gelin bakalım bu titremenin sırrı neymiş? Şöyle bir düşünün. Yüksek bir binadasınız, asansör tırmanmaya başlıyor ve işte o an. Hissediyorsunuz değil mi o hafif sallantıyı?
Yok yok, yanlış anlamadınız, hayal falan görmüyorsunuz. Bu his gayet gerçek ve işin güzel tarafı bunun arkasında yatan çok net bir fizik kanunu var. Şimdi hep birlikte ne olduğuna bakacağız.
Peki nedir bu rahatsız edici asansör sarsıntısı? Yani tam olarak ne oluyor da biz bunu hissediyoruz? Gelin meselenin kökenine inelim, yani halatlara. Bakalım orada neler dönüyormuş.
Evet, işte konunun tam da kalbindeyiz, halat titreşimi. Bakın bu öyle sıradan bir sarsıntı değil, çok daha özel bir şey. Aslında bu, asansör halatlarının esnek yapısından dolayı yük ve uzunluk değiştikçe yaptığı mekanik bir salınım. Hani bir yay zıplar ya da bir ipi sallarsınız, işte tam olarak ona benzer bir his.
Ama durun, önemli bir nokta var. Asansörde hissettiğiniz her titreme aynı şey demek değil. Bunların farklı türleri var. Hadi gelin bu titreşimleri bir ayıralım, ne neymiş daha net görelim. Bakın tabloda da gördüğünüz gibi aslında üç temel titreşim türü var. Bizim bugün konuştuğumuz halat titreşimi, o yaylanma salınım hissini veren şey. Bir de kabin titreşimi var ki bu daha çok böyle takur tukur, sanki bozuk yolda giden bir araba gibi hissettirir. Son olarak kuyu titreşimi var. Bu da özellikle hızlı asansörlerde hissettiğiniz o uğultu ve kulaklarınızdaki basınç. Hani piston etkisi derler ya, işte o. Peki tamam, halat titreşimi dedik ama bunu başlatan ne? Bu işin arkasındaki görünmez suçlular kimler? Gelin şimdi onlara bir bakalım.
Bu benzetme aslında her şeyi anlatıyor. Bir gitar teli düşünün, tel ne kadar kısa ve gergin olursa o kadar tiz yani yüksek frekanslı bir ses çıkarır, değil mi? İşte asansör halatı da tam olarak böyle. Asansör yukarı çıktıkça halatın serbest kalan kısmı kısalıyor ve gerginleşiyor. Bu da titreşim frekansını arttırıyor. Aşağı inerken de tam tersi oluyor, halat uzuyor ve frekans düşüyor. Olayın fiziği bu kadar basit aslında.
Peki bu titreşimin ana sebepleri neler? Aslında çoğu zaman iş dönüp dolaşıp tasarım ve montaj hatalarına geliyor. Mesela rezonans diye bir şey var. Binanın kendi doğal salınımıyla halatın titreşim frekansı çakıştığı an işte o zaman sarsıntı fena halde artıyor. En sık karşılaşılan sorunlardan biri de halatların gerginliğinin eşit olmaması. Biri daha gergin, diğeri daha gevşek olunca sistemin dengesi bozuluyor. Tabii bir de yanlış montajdan kaynaklanan halat burulması veya makaraların tam hizada olmaması gibi dertler var. Bunların hepsi o sinir bozucu sarsıntıyı tetikliyor.
İşte o bahsettiğimiz eşit olmayan gerginlik sorununu mühendisler nasıl çözüyor derseniz, cevabı bu. Bu gördüğünüz profesyonel sistemler, her bir halatın üzerindeki yükü o kadar hassas ölçüyor ki, hepsinin tam olarak aynı gerginlikte olmasını sağlıyorlar. Böylece sistem tıkır tıkır, titreşimsiz çalışıyor. İyi de alt tarafı ufacık bir sarsıntı. Neden bu kadar büyütüyoruz ki? Yani bu sadece bir konfor meselesi mi yoksa işin içinde daha ciddi, daha önemli bir şeyler mi var?
Mühendislerin bu iş için kullandığı çok pratik, gayri resmi bir ölçüt var. Kahve testi. Evet, bildiğiniz kahve. Mantık çok basit. Eğer asansörde giderken elinizdeki kahve dökülmüyorsa yolculuk kalitesi iyidir. Dökülüyorsa ortada bir sorun var demektir.
İşte o basit kahve testinin bilimsel açıklaması da bu rakamda gizli. Eğer asansördeki dikey ivmelenme saniyede saniyenin karesi başına 0,25 metreyi geçerse o kahve dökülür ve işte o noktada sürüş kalitesi resmi olarak kötü kabul ediliyor.
Ama mesele sadece dökülen kahve değil. Bu benzetme işin ne kadar ciddi olduğunu çok iyi anlatıyor. Bir ataşı düşünün, sürekli eğip bükerseniz ne olur? Başta bir şey olmaz ama bir süre sonra metal yorulur ve çatır kopar. İşte asansördeki sürekli titreşim de halatlara ve diğer parçalara tam olarak bunu yapıyor. Zamanla metal yorgunluğu dediğimiz şeye, yani ciddi yapısal hasara neden oluyor.
Peki bu hasarın bir işareti var mı? Evet var, hem de çok önemli bir ipucu. Bakım ekipleri halatların etrafında böyle gizemli bir kızıl toz görürlerse hemen alarma geçerler. Çünkü bu gördüğünüz şey pas değil. Bu halatın içindeki o yüzlerce minik çelik telin birbirine sürtünerek aşındığının ve halatın artık yavaş yavaş iflas ettiğinin bir işareti.
Neyse ki mühendisler bu sorunu çözmek için harika işler çıkarmışlar. Gerçekten çok akıllıca, yenilikçi çözümlerle bu titreşimlerin önüne geçilebiliyor. Gelin şimdi bu mükemmel yolculuğu nasıl tasarladıklarına bir göz atalım. Çözümlerin ilk grubuna pasif çözümler diyoruz. Bunlar aslında akıllı mekanik parçalar. Yani ekstra bir enerjiye ihtiyaç duymadan kendi kendilerine işlerini yapıyorlar. Mesela gerginliği dengeleyen yaylar yükü bütün halatlara eşit dağıtıyor. Veya kılavuz makaralar halatların öyle kafasına göre sağa sola savrulmasını engelliyor. Bir de tabii kabinlerin şekli var, o da çok etkili.
Mesela bakın, işte bu aerodinamik kubbeler, özellikle çok hızlı asansörlerde kabinin altına ve üstüne yerleştiriliyorlar. Görevleri ne mi? Tıpkı bir hızlı trenin burnu gibi havayı yararak ilerlemek. Bu sayede o rahatsız edici hava türbülansı ve uğultu azalıyor, yolculuk çok daha sessiz ve pürüzsüz hale geliyor.
Peki, işi bir sonraki seviyeye taşıyalım mı? Artık sadece mekanik çözümlerden değil, aktif sistemlerden bahsedeceğiz. Bunları titreşim için tasarlanmış gürültü önleyici kulaklıklar gibi düşünebilirsiniz. Harika bir benzetme değil mi?
İşte teknoloji tam olarak burada devreye giriyor. Bu aktif makaralı kılavuzlar resmen birer mucize. Titreşimi sensörleriyle anında, yani milisaniyeler içinde tespit ediyorlar ve hemen zıt yönde bir kuvvet uygulayarak o titreşimi daha biz hissedemeden ortadan kaldırıyorlar. Hani o gürültü önleyici kulaklıklar dışarıdaki ses dalgasının tam tersini üreterek sessizlik yaratır ya, mantık birebir aynı.
Titreşime karşı savaşta bir başka cephede malzeme bilimi, yıllardır kullandığımız o ağır, geleneksel çelik halatları bir kenara bırakın. Sağda gördüğünüz Kone Ultra Rope gibi karbon fiber şeritler var artık. Bunlar çelikten %80-90 daha hafif ama çok daha dayanıklı. Bu kadar hafif olmaları özellikle gökdelenlerdeki o kilometrelerce uzunluktaki halatların salınım probleminin neredeyse kökünden çözüyor.
Peki, bütün bu inanılmaz teknolojileri gördük ama aklıma bir soru geliyor. Bu sorunu çözmeye çalışmak yerine sorunu tamamen ortadan kaldırmanın, yani halat titreşimini tarihe gömmenin en kesin, en nihai yolu ne olabilir?
Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. Halatlardan tamamen kurtulmak. Evet, yanlış duymadınız. Geleceğin asansörleri halatsız. Manyetik levitasyon teknolojisiyle çalışan bu sistemler sadece dikey değil, yatay olarak da hareket edebiliyorlar. Yani binanın içinde bir metro gibi gezinebiliyorlar. Ve tabii ki halat olmayınca halat titreşimi diye bir sorun da kalmıyor. İşte bu, oyunu tamamen değiştiren bir teknoloji.